Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok heyecanlıyım. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Caner de yanımda olsun istiyorum.
Ben de geleyim.
Ay.
Valla bu videoyu açmadan önce ikimizde de büyük bir heyecan, nasıl anlatalım, nasıl edelim falan böyle konuşuyorduk. Aç dedim aşkım, devamı gelir, açıklayalım ne iş yapacağız. Bunu uzun süredir böyle sizlere söylüyorduk böyle laf arasında. Ama açıklama bugüne kısmet. Artık bunu açıklama vakti geldi.
Evet.
Şimdi biz ne iş yapacağız, nasıl yapacağız, buna nasıl karar verdik? Önce ne merkezi açacağımıza bir karar söyleyelim size.
Evet.
Daha sonra bu süreç nasıl gelişti, ne zaman karar verdik, kimlerle konuştuk, değil mi?
Evet.
Onlardan bahsederiz. Şimdi önce ben açıklıyorum o zaman ne iş yapacağımızı.
Tamam aşkım.
Arkadaşlar biz Baby Spa merkezi açıyoruz. Yani anne bebek aktivite merkezi ve Baby Spa salonu açıyoruz. Bunu aslında biz ne zaman karar verdik? Mira hoş geldin.
Bir buçuk. Hoş geldin Mira Linda.
Bir buçuk yıl önce karar verdik. Bir buçuk yıl önce Miralinda, işte burada bizim çocuğumuz Miralinda, minik kızımız.
Annem. Ay, duydunuz mu?
Bir şey yapmıyorum babacığım.
Hey, ne yapıyorsun?
Anlatıyorum, seni anlatıyorum. Seni spa'ya götürmüştük.
Evet, çok eğlenmiştik.
Kamerayı bırakırsan seviniriz.
Allah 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 Allah.
<laughs> Bir buçuk yıl önce karar vermiştik.
<laughs>
Miralinda'nın biliyorsunuz altıncı ayında bir spa'ya gitmiştik. Orada ne kadar rahatladığını, ne kadar böyle ona iyi geldiğini gördüğümüzde gerçekten bu işin e, bütün Türkiye'ye yayılması gerektiğini düşündük. Çünkü çok fazla bilinen bir sektör değildi. Ve e, Avrupa'da çok popüler olmasına rağmen Türkiye'de çok fazla bilinen bir sektör değildi. Mira'ya olan faydasını gördükten sonra artık dedik ki bunu herkes bilmeli. O yüzden buna o zaman karar vermiştik bir buçuk yıl önce. Daha sonra gittik kuzenimizle görüştük. Pınar, biliyorsunuz kuzenimizi. O bu işi yapma yetisine sahip, yeterli belgelere sahip olan birisiydi. Ona gittik danıştık. O da aynı bizim düşündüğümüz gibi bu Avrupa'da çok popüler ama Türkiye'de daha popüler değil. Siz bunu bütün Türkiye'ye duyurabilirsiniz. Elimizden geldiğince tabii biz de yapabiliriz diye düşünmüştük. Sen bizim yanımızda olursan eğer, yani bu yetiyle, bu bilgiyle yanımızda olursan biz seve seve her zaman bunu beraber yapabiliriz demiştik. Ama o zamanki durumlardan dolayı e, onun kendi iş durumları vardı. Hayata geçiremedik ama sürekli aklımızın ucundaydı. En son görüşmemizde kuzenle hala aklınızda aynı fikir var mı diye bir konuşma geçmişti. Sen dedin yanımızdaysan dedik biz her türlü varız dedik ve bu planı hayata geçirmeye karar verdik arkadaşlar.
Evet, evet.
Biraz size geç açıklıyoruz çünkü kesinleşmesini bekledik. Yani her şeyi planlamasını yaptık, işletmemizi tuttuk. Ee, onun mimari çizimleri tamamlandı, ustalardan fiyat teklifleri aldık, onları değerlendirdik ve anlaşma sağladık. Ee, yarın artık tadilatımız da başlıyor ve e, yaklaşık olarak bir ay içerisinde tahmini olarak hayata da geçmiş olur. Aşırı derecede heyecanlıyız. Ee, sizlerle de paylaşırken bu heyecanımızı az çok hissedebiliyorsunuzdur.
E, çünkü bizim hayatımızda böyle önemli anlar var. Sizler de hep bunlara şahit oluyorsunuz.
Evet.
O da bunlardan birisi arkadaşlar. Heyecanımız zaten gözümüzden okunuyordur değil mi?
Ay ben benim dilim tutuldu arkadaşlar.
<laughs>
beş senedir hiç konuşmadığın kadar konuştun aşkım şu anda.
Ya çünkü ben o kadar heyecanlıyım ki yani gelip böyle konuşmak istedim.
<laughs>
Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Umarım siz de heyecanımızı maruz görürsünüz arkadaşlar.
Ay.
Heyecanımıza ortak olursunuz. Sizlerle beraber yaşayacağız bu süreci de. Umarım herkes için hayırlısı olur. Bizim için, merkezimize gelecek bebişler için. Biz bebişleri zaten çok seviyoruz. Siz de biliyorsunuz.
Ay inanılmaz çok seviyorum ben çocukları.
<laughs> Herkes için çok güzel olacağını düşünüyoruz.
Ay yavrularım benim. Sizlerin de yanımızda olduğunuzu bilmek bize çok güç veriyor. Biliyorsunuz zaten bunu her zaman. E, yorumlarda da bize desteklerinizi gösterirseniz inanılmaz mutlu olurum. Çünkü ben şu anda çok heyecanlıyım. Dediğim gibi dilim tutuldu arkadaşlar. E, Caner konuştu. Beni biraz da olsun <laughs> rahatlattı şu anda. E, birazdan da kuzenimiz gelecek e, ve işle ilgili bir görüşme yapacağız, planlama yapacağız.
<laughs> Şu an marka başvurularımız yapıldı. Markanın onaylanmasını bekliyoruz. O yüzden işletme ismimizi de e, marka onayımızdan sonra sizlerle paylaşmış oluruz. E, dediği gibi Tuğba Hanım, bizi de yanımızda olursanız bu süreçte.
Evet.
Çünkü sizin desteğiniz gerçekten bize, Tuğba'ya özellikle çok fazla güç veriyor. E, yorumlarda da desteklerinizi bize gösterirseniz çok mutlu oluruz.
Bir yola çıktık bakalım aşkım.
Bir yola çıktık bakalım ya. Hayırlısı olsun.
Hayırlısıyla diyorum. Hayırlısı neyse o olsun.
E, bu sektörü gerçekten herkese duyurmak istiyoruz. Çünkü biz Aslan'da da biliyorsunuz biz spa'ya gitmiştik. O zamanlar çok fazla gaz sancıları falan vardı ve uyumuyordu, sürekli ağlıyordu ve o gün içerisinde bütün gün uyumuştu.
Evet.
Ve bizim bu merkezi açma fikrimiz aslında burada tescillendi. Yani ne kadar faydalı olduğunu gördükten sonra, ne kadar bebişleri rahatlattığını gördükten sonra dedik ki artık bunu bütün Türkiye duymalıyız.
Evet.
Bir şekilde bunu duyurmalıyız dedik yani.
İnşallah, inşallah. Rabbimin de izniyle inşallah çok güzel olacak her şey diye düşünüyorum ve e, şunun için de çok heyecanlıyım aslında. Sizlerle görüşebilme bir alanımız da olmuş olacak merkezimizde.
Evet, evet.
E, sizlerle tanışmayı ben çok istiyorum. Böyle e, bazen dışarıda karşılaşıyoruz. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Bir çayımızı kahvemizi içersiniz. Yani güzel vakitler geçiririz diye düşündüğümüz için çok güzel olacak aşkım. Çok güzel olacak.
Evet.
İnşallah her şey.
Evet. Güzel bir buluşma noktamız da olabilir orası arkadaşlar.
Evet, evet, evet. İlerleyen videolarımızda da detaylı bir şekilde bahsetmiş oluruz zaten arkadaşlar. Şimdi bir hani sizlere söylemek istedik çünkü sizler de bizim ailemizden birisiniz. Öyle görüyorum ben.
Yani Tuğba'yı bu zamana kadar zor tuttum arkadaşlar. Söyleyeceğim ben, söyleyeceğim ben.
Evet.
Bekleyin dedim. Her şey kesinleşsin. Bekle Tuğba.
Aynen.
Ondan sonra açıklarsın dedim. Kesinleştikten sonra artık dedim ki açıklayabilirsin. <laughs>
Evet, evet, evet. Dualarınızı da bekliyoruz, desteklerinizi de bekliyoruz. Zaten siz her zaman yanımızdasınız bizim. Evet, şimdi günümüze başlayalım artık ya.
Hadi başlayalım artık.
Ya sizlere de söyledim. Ay çok mutlu oldum gerçekten.
<laughs> Hayırlısı olsun.
Evet, hadi başlayalım. Hayırlısı olsun inşallah.
Yiyecek mi balık?
Hayır.
Ay ay.
Hayır.
Da.
<laughs> Akvaryuma gittikten sonra ondan sonra balıkları o kadar çok seviyor ki Miralinda. Televizyonda olsun, akvaryumda olsun. Biz de gittik Miralinda için azıcık bir balık aldık. Ona balık çorbası yapacağım. Böyle sardalya suyun içine koydum, onları güzelce haşlayacağım. İçerisine maydanoz, soğan, limon sıkacağım. Zeytinyağıyla birlikte böyle ona güzel bir çorba yapacağım. Hemen bir öğün yesin. Yiyeceğim mi diyorum, yiyeceğim diyor.
Yiyeceğim diyor, boluk boluk diyor.
Yiyeceğim, yiyeceğim diyor, balık balık. Bu arada çocuklar için hayırlısı olsun. Bir işe girişiyorlar. İnşallah iyi olur. Çok heyecanlılar. Ben de çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz başından beri sürekli yanlarındayım. Benim de iznimi aldılar. Böyle bir işe karar verdiler. Biz hepimiz çocukları çok seven bir aileyiz.
Evet.
Bayılıyoruz, ölüyoruz çocuklar için.
Evet, evet. Ay.
O yüzden böyle bir spa merkezi açmaya karar verdiler. Her şey çok güzel olsun istiyorlar.
Evet.
Her şeyin kalitelisi çocuklarımız için en ince ayrıntısına kadar düşünüyorlar.
En ince ayrıntı.
Aldıkları malzemeleri bile yurt dışından en güzel kaliteli olsun istiyorlar. Çocuklarımıza hiçbir zarar gelmesin.
Evet.
Bebekler için gerçekten bu spa çok faydalı bir şey. Gel dinlesinler, anlatalım. Tamam, memeyi vereceğiz. Çok faydalı bir şey. Biz Mira'yı da götürdük. Aslan'ı da götürdük spa'ya. O kadar rahat ettiler gün içerisinde. Tamam, yapıyorum balık, yapıyorum balık babaannem. Kaynıyor, pişiyor, yiyeceksin. Tamam mı? Balık gülüyor mu? Bizim balıklar gülmüyor, kaynıyor bizim balıklar. İşte bu merkezimizin açılmasına da bayağı bir heyecanla bekliyoruz. Tadilat bittikten sonra içinin düzenlemesidir, bebeklerin havuzudur. Zaten havuzumuz da geldi.
Her şeyin profesyonel olmasını istedik. Bu yüzden de en ince ayrıntısına kadar düşündük bebeklerimiz için. Onlar için en iyisi hangisi ise öyle olsun istiyoruz çünkü. Ee, bizim de iki tane evladımız var. Sizin çocuklarınız da bizim evladımız. Onları en iyi şekilde ağırlamak istediğimiz için detayları düşünüyoruz yani arkadaşlar.
Bütün bebeklerimiz de zaten bu süreci yaşasınlar.
Evet.
Hayatlarında yaşasınlar. O kadar sağlıklı, kasları için, gazları için, beyin gelişimi için.
Evet.
Yani kendini hür hissediyor. Böyle yüzerken bile kendi kendine oluşu çocuklara da güven veriyor zaten.
Miralinda'nın da yemeğini yapalım. Bu arada daha öncesinde hiç balık çorbası yemedi.
Evet.
Ben de hiç yemedim. Bakalım nasıl olacak tadı, merakla bekliyorum. Nasıl terbiyeli mi oluyor bu?
Mira'ya kadar hazırlıyorum. altı yedi tane sardalya balığı hemen.
Hmm.
Bir tane soğan koydum. Zeytinyağı, biraz maydanoz koyacağım. Piştikten sonra onu blenderdan geçireceğim onu ben.
Hmm, bu kadar.
Ondan sonra üzerine biraz limon sıkarız tuzla beraber.
Umarım yer.
Miralinda yer diye düşünüyorum.
İnşallah yer bakalım. Biz merkezimize geldik. Kuzenimle buluştuk. Burada yapılacaklar üzerinde bir konuştuk. Şimdi eve de geçince evde bir konuşacağız.
Evet, burası bizim yeni yerimiz arkadaşlar. Miralinda bakın oynuyor. Ee, burada bayağı bir değişiklikler olacak. Tadilatı da ne kadar sevdiğimizi biliyorsunuz. Artık ustalaştık bu konuda. Zaten çizimleri yapıldı, planları hepsi hazır. Ee, bayağı bir değişim.
Yalnız çok farklı olacak yani.
Çok farklı bir yer olacak şu anda gördüğünüzde.
Yani şimdi böyle sonrası müthiş.
Evet, kuzenim de çok içine sindi.
Evet, çok beğendim.
Çok beğendim.
Allah size kimse sindirsin.
Amin inşallah ya, inşallah bakalım.
Amin inşallah.
Umarım
İnşallah her şey güzel olacak bakalım.
Çok heyecanlandım yalnız.
İnşallah güzel olur. Ben de heyecanlıyım. İşte yarın da tadilatımız başlıyor. Hani başlamadan önce de bir göstermiş olalım dedik.
Şöyle bir eskisi bir de yenisi olacak.
Mutfağım. Aynen. Yerine yerdeki laminatlara kadar her şey değişecek. Mutfağı çok güzel, bembeyaz, minik, yeterli bence. Buradaki yapılacak değişiklikler de sizlere sürpriz olsun. Ben de sonrasını inanılmaz merak ediyorum ya ama çok güzel olacak her şey. Ee, ve aydınlık da bayağı bir. Şu anda akşam da olmak üzere ve içerisi sıcacık. Dolaplar da çok güzel. Mutfağına bayıldım. Böyle güzel olacak umarım her şey. Hadi gidelim o zaman eve.
Gidiyoruz artık.
Minik yardımcımla beraber biz temizliğe başladık. Bugün ikinci gündeyiz arkadaşlar. Nerede sabah erkenden çıktı, aradılar onu. Tadilat bugün başlayacaktı. Ee, onun için bir merkeze gitti. Ve onun sonrasında da reklamcıyla görüşecek. E, merkezin tabelası için. Umarım her şey hayırlısıyla güzel bir şekilde ilerler arkadaşlar. Şimdi ben kızımla beraber temizliğime başlayayım. Koltukları çekeceğiz. Bugün detaylı temizlik var. Aslan'ı da içeride uyuttum. O da uyuyor mışıl mışıl. Evet Miralinda başlayalım. Halımızı çektim. İlk önce bunu bir süpüreyim, kenara kaldırayım. Bunu fişe takalım, tamam mı? Sonra açacağım ben, sen süpürmeye başla. Açıyorum Mira, hazır mısın? Korkma. Hazır. <laughs>
Oo, silmeye başladın mı?
Evet. Nasıl olmuş?
Vallahi parlamış evin içi. Nasıl çektin bunları tek başına?
<laughs> İnsan istedim mi her şeyi yapar.
Dağları deviriyor değil mi? Ben de içeride şey yapıyordum.
Aynen.
Yoğurt mayaladım. Çocuklara dedim yoğurt olsun. Bir de tavuklu pilav yapacağım. But vardı.
Ay ne güzel olur, ne iyi olur bu temizliğin üstüne.
Onu haşladım. <laughs> Mira da seviyor pilavı falan ya.
Allah razı olsun. Evet.
Ben de bir geldim evin haline bak.
Ya temizlik var evimizde aşkım.
<laughs>
Misliyoruz her yeri. Pırıl pırıl.
Arkadaşlar tadilat başladı bu arada.
Ama dipten temizlik baş.
<laughs> Vallahi daha bir şey yok.
Nasıl?
Başladı sadece. Birkaç hafta sürer. Ee, reklam falan, tabela işleri falan onlarla konuştuk, anlaştık. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz yalnız. Böyle böyle evimizi yapan ustamız yapıyor orayı da arkadaşlar.
İlerler, ilerler. Ustamız güzel, evimizi yapan ustamız bu arada.
Biz bir yere bağlandık mı hep aynı yerde devam ediyoruz yani.
Evet.
Evet.
Bir de her şeyi düzgün yaptığı için güvenilir yani, artık şey gibi olduk, aile olduk
Aile gibi
Aile gibiyiz
böyle.
olduk aynen.
onlarla da.
Çok iyi insanlar. Öyle hayırlısı olsun bakalım. Sen temizle burayı.
Ben temizliği yapayım. Bir de sütlaç yapalım diyorum. Ne dersin?
Bugün sütten gidiyoruz ha.
Bugün sütten yoğurt tabii.
Yoğurtlar, <laughs> sütlaçlar. Tamam yapalım güzel, üstüne tarçınlı falan.
Fırında sütlaç. Ay mis mis.
Fırında ama biraz sulu yapalım ki fırında çekiyor çünkü.
Çekiyor. Ben ayarlarım onu.
Ha, çok kuru olmasın.
Yaparım.
Kuru oldu mu ben sevmiyorum o zaman. Böyle güzel böyle yumuşak yumuşak bir sütlaç olsun.
Ev işleri bitsin de sonra mutfağa girer bir sütlaç da yaparım bugün.
Şimdi burayı sildin mi zaten, kış bahçesinde sildin mi fazla bir şey kalmıyor.
Sileyim. Bir şey yok aynen.
Kalmıyor.
Hadi bakalım devam ediyorum ben.
Hadi sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ben de giriyorum.
Aşkım sen de tam vaktinde geldin.
<laughs> İyi çekebilmişsiniz bunları.
Koltukları parçaladım ama evet yerleştirmek biraz daha zor. Bak bak minik yardımcı.
Ay Mira vallahi hep nerede tehlike orada Mira.
Evet. Ya bu koltuk üçlü de çok güzel durmuyor mu?
Evet.
Böyle sade. Köşeli takımımdan çok memnunum arkadaşlar ya. İyi ki böyle almışım. Çocukların ikisi de burada. Aslanımız da geldi. Aslan kalkmaya çalışıyor. İstemiyor artık yatmak. Biraz daha anneciğim, biraz daha. Bir, bir ikiye kadar oturmaya da başlayacak inşallah. Evet Miralinda, burası bitmek üzere. Toz alacağım ve buradan çıkacağım. İşte az eşya çok huzur arkadaşlar. Temizlik arasında annem de arkadaşlar sütlacı yapmış. Ondan sonra burada tavuklu pilav. Basmati pirinçten yaptık. Anam bunu alın ya. Çok güzel bir pirinç. Şurada da Miralinda için çorba var. Blender'dan geçecek. Evet sütlaçları şimdi kaplarıma alıyorum. Fırına gidecek çünkü. Böyle bakın kıvamı sulu. E, sulu olduğuna bakmayın. Fırına girdiğinde bu bayağı bir koyulaşıyor. O yüzden ben sulu bırakıyorum.
Öyle bir uykum geldi ki tavuklu pilavı yedik arkadaşlar. Yemek sonrasında yorgunluk geldi. Böyle oturdum uyuyakalacağım. Dedim ki Tuğba kalk. Çocuk odasına git. Çünkü Miralinda'nın burada biliyorsunuz ki bir sürü oyuncağı var. Birçoğu teyzesinden ve hediye gelen oyuncaklar. Biz öyle tek tük oyuncak almıştık Miralinda'ya. Yani her yerde oyuncaklar dolu. Diyorum ki bunların bir kısmını kış bahçesindeki dolaba kaldırayım. Buraları güzelce bir düzenleyeyim istiyorum. Çünkü çok yayıntı duruyor artık. Bunlar da doğum günümüzden kalan balonlarımız. Bunları da buradan çıkaracağım artık arkadaşlar. Güzelce temizleyeyim. Ve tatam bakın boyun simitlerimiz. Bunlar bebeklerimiz için yurt dışından geldi bu ürünler. E, ve burada da almış olduğumuz bir kısım ihtiyaçlarımız var. Bir tane daha simit sipariş verdim. O da yurt dışından gelecek. E, gelmesi biraz uzun sürecekmiş. Heyecanla bekliyorum ben de. Böyle paketinde duruyorlar. Hatta Miralinda e, takmak istiyor. Çünkü çok girmek istiyor. Miralinda'yı da sokalım mı aşkım?
Vallahi yeni bir simit daha siparişi verdik. Böyle her şeyin en iyisini istiyoruz. Almanya'dan geliyor o da.
Evet.
Bunlar nereden gelmişti?
E, bunlar da Almanya'dan geldi.
Bunlar da hep çoğu Almanya'dan geliyor zaten ürünlerin. Her şeyin en iyisi olsun istiyoruz arkadaşlar. Böyle oraya gelen her bebek bize emanet olacağı için her şeyin en güvenlisi, en kalitelisi onların hizmetinde olsun istiyoruz.
Evet. Ve hijyen de bizim için en hassas nokta diyebiliriz.
Tabii hijyen de çok önemli.
Evet.
Mesela biz e, misafirlerimizin aralığını çok uzun tutacağız. Çünkü e, daha sonrasında gelecek olan misafirimiz için güzel bir dezenfeksiyon yapacağız. Her saat başı misafirden ziyade bir buçuk iki saatte bir misafir alacağız. Çünkü e, o süreçte temizlik, dezenfeksiyon vesaire işlemleri yapılacak.
Evet.
Her şey çok titizlikle ilerleyecek arkadaşlar. Kısacası öyle.
Evet, evet arkadaşlar.
Bu arada ben gene gidiyorum, işim var. Onu söylemeye geldim. Tuğba'yı video çekerken görünce bir müdahale edeyim dedim. Bir araya gireyim dedim.
Aynen. İyi aşkım, hadi Allah'a emanet ol.
Ben gidiyorum. Hadi hoşça kal.
Görüşürüz. Şimdi bir ailemiz seanstayken arkadaşlar ikinci ailemizi biz alamayacağız içeriye. Çünkü bebekleriyle doya doya vakit geçirsinler istiyoruz. Hem de hijyen dediğim gibi çok önemli bu konuda. E, o yüzden güzel güzel fotoğraf alanları da yapacağız. Bol bol fotoğraf çekim alanlarımız da olacak. Güzel vakit geçirmenizi istediğimiz için e, böyle düşündük. Şimdi gelelim asıl konumuza, oyuncakları düzenlemeye. Miralinda şu anda uyuyor. Aslan da kendi kendine uyudu. Şu anda rahatım yani. Karnım da doydu. Güzel güzel buraları derleyip toplayalım.
Ben işlerimi bitirdim. Şimdi Miralinda da uyandı. Onun karnını doyuruyoruz. Oyuncak dolabı çok düzenli oldu. E, bütün oyuncakları böyle kategorilerine göre ayırdım. Temiz oldu. İçime de sindi. Burada da merkezimizin eşyaları var bakın. Bu sepet Aleyna'nındı. Böyle e, bezlerimizi bunun içerisine yerleştirdim şimdilik. Ve artık sizlere de burada veda edeceğim. Güzel dilekleriniz için Allah binlerce kez razı olsun. İyi ki yanımızdasınız. İyi ki bizimlesiniz. Şunu söylemeyi unuttum. Merkezimiz nerede olacak? E, biz İzmir'de yaşıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuzdur. O yüzden merkezimizi de İzmir Bayraklı'da açacağız. Açılmasına yakın inşallah şu işlemlerimiz bitsin. Zaten e, adresini de sizlerle paylaşmış olurum. E, sizlere de artık burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
<laughs> Bay bay.
<laughs>